Sorularınızı cevaplamaya devam ediyoruz. Eğer aklınızda cevaplanmadığını düşündüğünüz sorularınız varsa eğitim et duru tiyatro nokta com'a yazarsanız elimden geldiğince onları da cevaplandırmaya çalışırım. En çok gelen sorulardan biri. Oyunculuğu meslek olarak seçmek isteyen biri nasıl bir yol izlemeli? Bize gelin. <laughs> Öncelikle yetkin eğitim kurumlarını seçin. Ee, duyduğuma göre sizden gelen yine sorular ya da yorumlarda, e, bize gelen maillerde para karşılığı ajans kayıtları ve işte belirli sürede eğitim verildiği falan yazıyormuş. Asla itibar etmeyin. Bir ajansın sizden parayla fotoğrafınızı çekip kayıt olmasına asla müsaade etmeyin. Bir dost tavsiyesi olarak alın bunu. Oyuncu olmak istiyorsanız mutlaka eğitime ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Çünkü e, her işte olduğu gibi oyunculuğun da bir üslubu, bir biçimi ve bir standart temeli var. Ee, inşallah ilerleyen süreçlerde sizlerden oluşturacağımız grupla belki de burada başka mekanlarda, belki de bir stüdyoda e, model dersler yaptığımızda bunu çok daha iyi an- anlatabileceğim oralarda. E, çünkü ilk tanımımızı yaparken e, diğer videolarda e, seyrettiyseniz göreceksiniz. Sesi, nefesi, bedeniyle bir bütünlükten bahsettik. Dolayısıyla üniversitelerin tiyatro okullarında ya da e, Duru Tiyatro'nun yürüttüğü gibi oyunculuk eğitimi sürecinde biz sizin hem sesinizle hem o sese güç veren nefesinizle hem bedeninizi kullanırken omuriliğinizin duruşundan o performansı bir bütün oyun, bir bütün film, bir bütün dizi boyunca rolü sürdürmek için nasıl kullanacağınızı öğretiyoruz. Tabii ki buradan e, şu anda soru cevaplıyoruz. Çok kolay değil bunların hepsini anlatmak. Bir ders programı eşliğinde e, cevaplayacağız. Ama öncelikle yetkin bir eğitim kurumu seçmeniz en önemli başlangıç.